Herkese merhaba. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Öncelikle kanalımız on bin beş yüz aboneyi geçti. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu benim için gurur verici bir olay. Sizlerin sayesinde oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Şu ana kadar hiç çekmediğim X bir M Sport'u sizlere tanıtmak istedim. Bir önceki X bir tanıtımımda X bir X-Line'ı sizlere çekmiştim. Hemen üstteki sekmelere koyuyorum. Oradaki ilk lansmana gittiğim, ilk X bir ile tanıştığım anı da görebilirsiniz arkadaşlar. X-Line paketin tüm özelliklerinden bahsetmiştim. Bugün de M Sport'u çekmek istedim. Çünkü X-Line ve M Sport arasındaki farklar neler? Bizzat kendiniz bakın ve görün istedim. Çok bariz aman aman farklar yok. Zaten görsele dayalı birçok farklılık var. Ama içinde de direksiyonun arkasında küçük bir detay var. Onu da sizlere birazdan videoda bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve B M W X bir düşünen sevdiklerinize sunmayı unutmayınız. Tabii ki videoyu beğenirseniz bu bana destek olur. Video daha çok önlere taşınır ve bu da büyük bir aileye kavuşmamıza sebebiyet verir arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan bir duyuru da yapmak istiyorum sizlere. Artık yeni X bir Türkiye'ye yirmi i olarak gelmekte. Yani motor kodu yirmi i olarak. Bu ne demek? Yakıt sarfiyatım olsun ama X birim daha hızlı olsun diyen müşterilerimiz için artık yüz yetmiş beygir mild hibrit olarak Türkiye'ye gelmekte. Daha önce bu motor planlanmıyordu. Artık şu anda Türkiye için bu ön rezervasyon açılabilir hale geldi. Ön rezervasyon yapmak istiyorsanız yirmi ile ilgili lütfen bizleri arayın. Hem daha düşük yakıt hem de daha güçlü bir motor olacak. yüz yetmiş beygir, iki yüz seksen Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Ciddi bir değer. Gerçekten bir an önce o otomobilimizle tanışmayı dört gözle bekliyoruz. Hazırsanız lafı çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri bir an önce arkamda bekleyen bu yakışıklı dostum B M W M Sport yeni X bir ile tanıştırmaya davet ediyorum. Hadi videomuza geçelim. Otomobilimizin renginden başlıyorum bu sefer. Cape York yeşili. Şu anda birçok müşterimiz bu aracın rengini gördüğünde gerçekten çok beğeniyor. Normalde yeşil dendiği zaman akılda tabii ki farklı bir renk var ama bu Cape York yeşili yeni bir ton, yeni bir renk, gerçekten farklı bir ahenk katmış diyebilirim. Farlarımız bir önceki nesle göre daha inceldi, daha farklı bir formda adaptif L E D farlar ile birlikte gelmekte.
Tamponlarımız ise hava çıkışları var. Bakın şurada. Bunlar gerçek hava çıkışları arkadaşlar. Şuradan lastiği görebiliyorsunuz zaten. X-Line'e göre daha bir farklı aracın ön yüzü. Böbreklerimiz piyano siyahı ile birlikte gelmekte. Normalde bu opsiyondur Shadow paketi ama bu test aracımız olduğundan ve ilk üretilen X birlerden bir tanesi olduğu için standart olarak bize gönderdiler. Önde park sensörümüz var. Hemen şurada çevresel görüş kameramız var ve bu kamera da gerçekten çok net. İsterseniz bir gün gelin test sürüşü yapın. Ne kadar net olduğunu kendiniz bizzat test edin. Ben ne kadar anlatsam sizin görmeniz bir başka. Kaputta tasarımda bir değişiklik var. Bakın yandan baktığınızda daha keskin hatlara sahip. Şuralar oyuntulu, şuralar daha yüksek. O yüzden kaput da araca ekstra bir hava katmış ve kaslı gösteriyor. X-Line ve M Sport'ta ön böbrekler normalde krom gelir. Piyano siyahla birlikte gelmez. Ve X-Line'ın tamponu farklı bir formda, bumerang gibi. Tabii buradaki tampon çizgileri bile B M W'nin Hofmeister King sembolünün bir göstergesidir. Şahsen kendi fikrim, ben bu otomobilde ön yüzde en çok X-Line'ı sevdim. M Sport da çok güzel ama ben X-Line'ı sevdim. Kendi tarzım. Böbrekler kapalı, panjur da diyebiliriz. Normalde belli bir hızdan sonra açılıyor. Çünkü aracın durduğu yerde yakıt sarfiyatının minimuma düşmesini sağlıyor. Otomobilin genel formu bu şekilde. Sizce nasıl? Lütfen yorumlar bölümüne yazın. Yeni X biri beğendiniz mi? Bir önceki nesle göre beş santim uzadı, üç santim genişledi, dört santim yükseldi. Bunlar çok önemli faktörler arkadaşlar. Gerçekten de değişti diyebilirim. Lastiklerimize gelecek olursak şu anda on sekiz jantlarla birlikte geldi. Normalde bu jantlarımız standartta yok. Ama dedim ya sizlere, bu otomobilimiz bizim test aracımız, ilk üretilenlerden. O yüzden on sekiz olarak gönderdiler. Lastik ebatlarımız ise iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz gelmekte. Çamurluğumuzun üzerinde M logomuz var ve yandan baktığınızda da formu bu şekilde arkadaşlar. Çamurluk şöyle biraz daha yatay geliyor. Bu da araca daha bir spor hava katmış durumda. Aynalarımızın üzerinde şurada kameralarımız var. Bu da çevresel görüşü çok iyi derecede arttırıyor. Cam çerçevelerimiz komple piyano siyahla birlikte gelmekte. Tavan rayları da yine aynı şekilde. M Sport'un özelliği bu. Piyano siyahla birlikte geliyor ama X-Line aldığınızda ayna kapakları gri ve cam çerçeveleri de krom gelmekte. Kapı kolları bir önceki gövdeye göre içeriye alındı. Bu da rüzgar sürtünme katsayısını minimuma düşürüyor. sıfır yirmi altı sadece rüzgar sürtünme katsayısı var. Düşünebiliyor musunuz? Sadece sıfır yirmi altı. Elektrikli otomobillerde bile şu anda sıfır yirmi beş. Bu aracın daha az yakmasını ve daha yüksek bir hıza çıkmasını sağlıyor. Arka forma baktığımızda tavan biraz daha aşağı doğru alçalıyor ve ona rağmen arkaya oturduğumuzda birazdan göstereceğim sizlere, baş mesafem gayet güzel.
Şöyle yakından arka stopları da göstereyim sizlere. Arka stoplar inceltilmiş L E D tasarımla birlikte geliyor arkadaşlar. üç boyutlu. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Gayet güzel ve şık. Bagaj kapağımızın üstünde bir spoilerımız var. Spoiler'ın altı da piyano siyahı detaylarla birlikte gelmekte. Buradan baktığımızda tavanın arkasından spoiler'a doğru uzanan bir çukur var tam ortada. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle yakından da göstereyim. Bu aracın rüzgar sürtünme katsayısına bir etki sağlıyor. İşte sıfır yirmi altılara düşmesinin en büyük avantajlarından bir tanesi de bunlar. Bakın egzoz. Normalde bizim araçlarımızda egzoz çıkışları olmaz mı? Tabii ki olur. Ama bu otomobilimizde yok. Çünkü biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi rüzgar sürtünme katsayısından dolayı egzoz çıkışları aracın altına alınmış durumda. Hatta şöyle göstereyim. Egzoz çıkışı nerede? Hemen solda. Bagajımızı gösterelim. Elektrikli bir bagajımız var. Bir önceki nesle göre kırk beş litre büyüdü. beş yüz kırk beş litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şu andaki hacim sizi yanıltmasın. Şöyle katlayalım. Evet, beş yüz kırk beş litre şu anda daha net. Bu şekilde bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. Gayet büyük ve ferah. Yine buradan tek tuşla bagajımızı kapatabiliriz. Arka difüzörü nasıl buldunuz M Sport'larda? Şurası komple siyah geliyor. Tabii X-Line'larda bu daha farklı. Daha ince ve köşelerde de Hofmeister King sembolümüz mevcut. Siz hangi donanımı daha çok seviyorsunuz? Lütfen bunları söyleyin arkadaşlar. M Sport'un şu andan dışarıdan baktığımızda en büyük özelliklerini sizlere gösterdim. Kaputumuzu açtık. Motorumuz bir beş yüz otuz altı beygir, yedi ileri çift kavramalı şanzımanla geliyor. Motorun içi bu şekilde arkadaşlar. iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Viraj denge kolu da var aynı zamanda. Arkadaki yalıtımları görebiliyorsunuz şuradan. Kaputu açtığımızdaki genel form bu şekilde. Şurada da kaplamamız mevcut. Bir de otomobilin içine geçeceğim. M Sport'un içerideki detaylarını sizlere bahsedeceğim. Ön kapıdan başlıyorum. Harman Kardon ses sistemi, iki adet koltuk hafızası, mavi dikişli yumuşak bir malzeme var burada, kaplama. Şurada da gri detaylar var. Krom kapı uçları ve aracın kapısını kapatabileceğiniz bir kol dayanağı burada mevcut. Gayet yumuşak malzemeli geliyor. Şurada da eşya koyma gözleriniz var. Burada arka bagaj kapağını açabileceğiniz bir tuşunuz var. Koltuklar elektrikli ve hafızalı. Bu koltuklar M Sport koltuk ve M Sport'a özel ve aracın M Sport olduğunu gösteren B M W'nin klasik renkleri mevcut.
Koltuklarımız Alcantara, yani siz standart bir M Sport siparişi verdiğinizde bu koltukla gelmekte. Ortası Alcantara, çevresi deri. Gelelim direksiyona. Direksiyonda sol tarafta hız sabitleme ve hız limitleyici ayarlayacağınız tuşlar. Şurada da otonom sürüşü ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Araçta şerit koruma, şerit ortalama, öndeki aracı takip etme. Tabi bunlar şu anda opsiyon oldu arkadaşlar. Normalde bu özellikler standarttı. Şu anda opsiyon oldu. Sürüş asistanı Professional paketi ve Park Asistanı Plus şu anda opsiyonel olarak gelmekte. Direksiyondaki farklılık, misal X-Line'ın direksiyonu bu şekilde değil. Burada bir M logosu yok ve direksiyon arkasında boost yok. X-Line'da şuradaki kulakçıklar devre dışı. En büyük bariz direksiyondaki farklılık bu. Aracın içinde gövdede M Sport ve X-Line'ı ayıran herhangi bir detay söz konusu bile değil. Aracımızı çalıştıralım. Şöyle kapımızı kapatalım. Ekranlara bakın arkadaşlar. on için üzerinde ekranlar otomobilimizde mevcut. Şurada yumuşak malzeme, ileri düzeyde bir head-up display şurada. Tuşlar ortadan kalktı. Sadece küçük dokunabileceğiniz üç tane tuş var. Normalde şöyle, şöyle sağa sola çevirdiğimiz klasik düğmeler vardı ki ben onları çok severim ama şu anda artık onlar yok. Artık bu şekilde gelmekte. Yeni X birde ekranlar size dönük. Tamamen size bakıyor arkadaşlar. on için üzerinde. Burada yorgunluk tespit sistemimiz var. Gözünüzü sürekli tarayan bir sistem. Buradan müzik sistemini ayarlayabileceğiniz tuşlar var. Şuradaki tuş kalabalıklığı hepsi ortadan kalktı. Her şey ekranın içerisinde. Şuradan ekrandan ayarlayabilirsiniz hangi özelliği istiyorsanız. Yeni B M W sekiz işletim sistemiyle gelmekte bu otomobilimiz. Bakın ekran hassasiyetini gösteriyorum sizlere. Burada tüm uygulamalar var. Burada ana menü var. Şurada müzik sistemi var. Sizlere ses sistemini göstereyim. Harman Kardon nasıl çalışıyor. Şurada İzmir F M'e geldim. Sesi arttırıyorum. Şu anda hoparlörünüz benim mikrofonumdan dolayı cırlıyor olabilir. Ama burada hiçbir şekilde bir ses paraziti kesinlikle olmadı. Burada tek bir hava menfezi var. Şuradan ayar yapabilirsiniz. Sağ sol yapabilirsiniz. Yine kısa yol tuşlarınız var. Yani yağmur çok yağdı, aracın camları buhulandı ve buhu çözücüleriniz burada elinizin altında. Kablosuz şarj özelliğimiz var. Şuradaki mandalı açıp telefonunuzu dikey konumlandırdığınızda şarjınızı yapabilirsiniz. iki adet bardaklık girişi var. Burada vites kulakçığı bakın ortadan kalkmış durumda. Gayet küçük bir vites kulakçığı var. Modlarınız, mesela My Modes'a basalım. üç ayrı sürüş modu çıktı. Burada işte kişiselleştirilmiş bir mod. Spor bir mod. Sporu alalım. Bakın iç ambiyans aydınlatmaları kırmızı oldu. Şuradaki telefonunuzu şarj ettiğiniz yerlerden tutun da kapıların üzerine kadar komple kırmızı. Böyle navigasyonu göstereyim sizlere. Bakın şöyle yakınlaşalım.
Üç boyutlu bir navigasyon gibi. Gördüğünüz gibi şurada yakınlaşıyorum bakın. Sokaklar, yolların yanındaki yer bildirimleri. Bakın ilerliyorum şöyle. Yapıları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hepsi birer gerçek yapı. Şöyle uzaklaşalım biraz. Hatta biraz daha uzaklaşalım. Hatta biraz daha <laughs> ve dünyadan dışarıya çıkalım. <laughs> Çok güzel değil mi? Şöyle yıldızlar. Yeni X birde gövde yine B M W'nin klasiği size dönük arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde sağdaki yolcu yine düşünmüyoruz. Yine sürücü odaklı bir gövde bizleri karşılıyor. Ben çok seviyorum bu tasarımı. Çünkü sürücü odaklı. B M W'nin zaten genlerinde var bu. Sürücü odaklı bir otomobil. Ha, biraz daha tabii ki yumuşatıldı şu gövde. Normalde şuralar daha keskindi. Eski versiyonlarına bakarsak daha keskindi. Şu anda güncel versiyonlarda biraz daha yumuşatıldı. Yolcuyu yine düşünüyoruz tabii. Çok o kadar da bencil değiliz. Her şey sürücü odaklı değil. Sizlere geri görüş kamerasını göstermek istiyorum. Şuradan R'ye takalım. Bakın geri görüş kameramız bu şekilde. Sol kapımızı kapatalım. Kapının kapandığını gördünüz. Biraz daha yakınlaşalım. Şuradan sol tarafı seçtim bakın. Araç tamamen sol tarafı gösteriyor şu anda. Solumda ne var ne yok her şey net. Sağ tarafı seçiyorum. Sağ tarafı alıyor ve çimlere kadar, dışarıdaki çimlere kadar gösteriyor. Asistan görünümü, panorama görünümü. Bakın şu anda içerisi çok aydınlık değil. Sadece spotlarla birlikte aydınlanabiliyoruz ve buna rağmen geri görüş kamerasının netliğini görüyorsunuz. Kapatalım. Aracın içi bu şekilde. Tavan komple antrasit olarak geliyor. Şurada bir sunroofumuz var. Açalım. Şöyle. Evet. Sunroof ve panoramik cam tavan. Tek tuştan yine kapatabiliriz. Aydınlatmalarımız da bu şekilde. Şurada da makyaj aydınlatmalarımız mevcut. Hadi bir de arkaya geçelim. Arka tarafa geldiğimizde karartılmış arka camları görüyoruz. Harman Kardon ses sisteminin burada yine bir yazısı var. Şurada yumuşak malzemeler. Şuralar sert plastik. Keşke şuralarda yumuşak malzemeli gelseydi diye düşünüyorum. Arka koltuklarımız on üç santim ileriye doğru hareket edebilir. Çok güzel özelliğe sahip. Bakın. Şuradan koltuğu tuttum ve çektim. Sağdaki koltuk ile farkı görebiliyor musunuz? İşte bu bagajın daha çok büyümesine sebebiyet veriyor. Kalabalık bir ailesiniz. Çocuklarınız var ama çocuklar küçük. Sadece bebek koltuğuna oturtturabildiniz. Çocuklarınızı ön koltuğa oturtturup şurayı da kapatalım. Farkı göstereyim. İşte bakın ne kadar bir genişleme sağladı size. Tam on üç santim. Gayet iyi, gayet güzel. Güzel, kullanışlı, ailelerin işine yarayacak bir detay.
Dilerseniz koltuklarınızı da şuradaki aparatı çekip katlayabilirsiniz. Sürücü ve yolcu koltuğunun altında da yine aydınlatmalarımız mevcut. Hava menfezlerimiz de yenilendiği için bakın bu şekilde. Şimdi içine geçelim. Bir diz mesafesini görelim. Evet, aracın içine geçtim. Koltukların arkası yumuşak malzemeyle gelmiş arkadaşlar. Deri kaplı. Şuralar sert plastik. Burada da bir filemiz var. iki adet U S B Type-C'nin olması gayet iyi. Bu çok önemli. Arkadaki yolcular telefonunu şarj edebilir. Tabletle oynayabilir çocuklar. Bu gayet iyi. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafemi görüyorsunuz. Tam şuradaki eklemle baz alırsak şöyle bir dört parmak rahat girip çıkabiliyor buradan. Ama şuraya baz alırsam beş parmak, yani şöyle elim rahat bir şekilde araya sığabiliyor. Arkadan baktığınızda da ön kokpiti bu şekilde görüyorsunuz. Yaşam alanı gayet ferah, gayet güzel. Dedim ya zaten araç yükseldi, büyüdü. Bu da hem aks mesafesine hem de diz mesafesine, baş mesafesine her yere yansıyor. Sizlere bir de baş mesafemi göstermek istiyorum. İşte baş mesafem arkadaşlar. Rahat bir elim buraya sığabiliyor. Ben burada İstanbul'a, Ankara her yere gidebilirim. Çünkü rahatım arkada. Gayet ferah. Bakın şöyle göstereyim. Gayet rahatım yani. Arka yaşam alanıyla ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Şurada bir adet kol dayanağımız var. Onu indirdiğimizde iki adet burada bardaklığımız var. Kol dayanağı deri kaplı. İsterseniz buradan da arka bagaja erişim sağlayabilirsiniz. Onun için şuradaki aparatı çekmeniz yeterli. Aparatı çektiğinizde görmüş olduğunuz gibi arka bagaja erişim sağlayabiliyorsunuz direkt. Bu şekilde. Detaylı bir şekilde sizlere tanıttım arkadaşlar. Umarım yeni B M W X biri beğenmişsinizdir. Gerçekten bu konuyla ilgili yorumlarınız neler çok merak ediyorum. yedi serisinde de yapmış olduğunuz yorumlara, hatta diğer tüm videolardaki yapmış olduğunuz yorumların hepsine cevap yazıyorum. Lütfen cevap yazın, yorumlarda belirtin. Videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basın arkadaşlar. Bu otomobile nasıl sahip olabilirsiniz? Bizleri arayın. Sizlere detaylı bir şekilde telefonda tüm satış süreciyle ilgili detayları açıklayalım. sıfır iki yüz otuz iki üç yüz seksen sekiz on dokuz doksan. Hemen yukarıda belirttim. Bu numaradan direkt bizlere ulaşabilirsiniz. Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.